Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere volte yani kaliteli ses görüşmesi nasıl yapabileceğinizi, bunu Xiaomi telefonlarınızda nasıl aktif edeceğinizi anlatacağım. Bu volte arkadaşlar e, benim telefonumda olan değişiklikleri söylüyorum. Aktif ettikten sonra daha iyi çekmeye başladı. Şu an çalışma odasındayım. Bu çalışma odasında e, görüntülü gö- görüşme pek yapamıyordum bir. İkincisi internete doğru düzgün giremiyordum. dört buçuk G çok iyi çekmiyordu. Şu anda bunların hepsi geçti. Gayet düzgün çekiyor. Görüntülü görüş, e, normal görüşme yapabiliyorum. Görüntülü görüşme aktif oldu. Onu yapabiliyorum. İnternette de gayet hızlı girebiliyorum. Böyle olumlu etkileri oldu ama Volte'nin normalde nasıl bir etkisi oluyor onu söyleyeyim. Hocam bende açılmadı, bunlar olmadı falan diyebilirsiniz. Kaliteli ses görüşmesi yapmanızı sağlıyor. dört buçuk G üzerinden H D bir şekilde ses görüşmesi yapmanızı sağlıyor. üç telefonum var. Bunda denedim, bunda denedim, bunda denemedim. Bunu hatta alalım kenara. Onda denemeyelim hiç. E, bu ikisinde denedik. İkisinde nasıl bir fark var onu da söyleyeyim ben size. Mi dokuzda denediğimizde arkadaşlar, Mi dokuzda şöyle deneyeceğiz. Biz buraya şu kodu yazıyoruz. Arama kısmına bu kodu yazıyoruz. Bu kodda ne yazıyor onu söyleyeceğim zaten. Yıldız kare yıldız kare seksen altı elli sekiz ee, devamında kare yıldız kare yıldız yapıyoruz. Ekranımıza bir uyarı gelecek. O uyarının ne olduğunu, İngilizce bir uyarı geliyor. O uyarının ne olduğunu da göstereceğim size. Bunu yaptığınızda şurada bildirim kısmında bu dört buçuk G yazan yerin orada artık netlesen, evet dört buçuk G yazın, yazan yerin orada Volte'nin açıldığını, aktif olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde H D ses kalitesinde konuşmalar daha iyi, daha kaliteli e, görüşmeler yapabilirsiniz. Bu telefonda görüntülü görüşme de aktif oldu. Bunu açtıktan sonra görüntülü görüşme de aktif oldu. Görüntülü görüşmeyi de şöyle hemen buradan göstereyim size. Burada gördüğünüz gibi görüntülü görüşme de aktif oldu arkadaşlar. Böyle arayabiliyorsunuz. Ben bu görüntülü görüşmeyi daha önce test ettim. Samsung'la, Samsung'da biliyorsunuz görüntülü görüşme var. Samsung telefonları görüntülü olarak arayabiliyorsunuz. Bir de Mi sekizde denedik. Mi sekizde sadece şurada volte aktif oldu. Kaliteli yani H D ses e, aktif oldu. Onun dışında bir şey aktif olmadı. Yani görüntülü görüşme aktif olmadı, bilginiz olsun. E, sadece buradan mı anlaşılıyor Volte'nin aktif olduğu? Hayır. Şuradan da anlaşılabilir arkadaşlar. Arama yaptığınız zaman Arama yaptığınız zaman şurada arama kısmında H D yazıyor gördüğünüz gibi. H D yazınca da yine e, Volte'yi aktif etmiş oluyorsunuz. Videomuz bu kadardı sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Her telefon için bu kod geçerli midir bilemiyorum arkadaşlar ama bu iki telefonda geçerli oldu, onu söyleyebilirim. Yine yapamayanlar için de alta daha geniş, daha farklı yollarla da aktif edebileceğinizi anlatan e, linkler koyacağım. O linkleri de inceleyebilirsiniz eğer siz aktif edemezseniz. E, videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. E, kanalımıza da abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.